Eve gidelim. Dön abi, dön abi. Güzel. Bayağı şeker kamışı yaptık ya. Zaten kitaplık da şey yaptık iki tane. Of, şu shader medir abi çok güzel duruyor ya. Arkadaşlar Potato shader kullanıyorum bu arada. Potato Shader diye geçiyor. Texture pack de şu arkadaşlar. Multipixel. Abi. İnekleri bulduk. Oo oğlum burada inek varmış ya lan. La oğlum burada inek varmış ya lan. Lan biz o kadar yolu boşa mı gittik ya? Lan biz o kadar yolu boşa mı gittik ya? Ben sizi bir çevreleyeyim ya. Dur dur dur. Bunları bir çitle çevreleyeyim ben. Kapı yaptık yanlışlıkla ya. Hah çit. Gel abisi, gel abisi. Gel abisi. Hop hop. Gel şöyle. Oğlum. Tamam oğlum, size de vereceğim, tamam. Sakin. Tamam oğlum. Kuru kalmadı oğlunuz. He, kalın orada. Ne oldu? Ne oldu? Tamam. Güzel. Buraya bir ışık yapalım. Belli olsun abi bura. Her taraftan görebilelim. Bizim ev şurada kaldı büyük ihtimal. Şu tarafta kaldı ya. Gel gidiyoruz gel. Büyük sandal gibi bir şey yapsak aslında var ya. Bunların hepsini götürürüm de. Yok yapamıyoruz ya bana. Lan buradan geldiğimiz emin miyiz ya? Şeker kamışı bırakmış. Lan ne güzel gö- görünüyor oyun ya. Çok güzel görünüyor. Ben buradan geldiğime emin miyim? Buradan mı geldik? Buradan geldik herhalde ya.
Lan bu koca ineği şu sandalla nasıl götürüyoruz ben onu anlamıyorum ya. Kocaman inek ya. Lan sandalı batırır bu da. Nasıl götürüyoruz? Buradan değildi ya. Biz nereden geldik? Ben bunu diyorum işte ya. İneği bulduk, ne fayda yani. Ev bulamıyoruz. Sağdan gideceğiz herhalde. Of of. Kaybolduk ya. Birazdan buluruz büyük ihtimalle. Bu taşlı yere yapmıştım. Buradan gelmiş olabiliriz. Hadi abi devam abi devam abi. Buradan geçtik mi biz? Bak geçmemişiz abi buradan ya. Nerelere gidiyorum ben ya? Hop. Bak senin yüzünden nerelere geldik ya. Yok abi buralar değildi. Dur ben bir kill çekeyim. Dur bir kill çekeyim eve gideyim. Bir kill çekelim eve gidelim. Evden geri buluruz orayı. Şeker kamışları hayvan gibi oldu. Şurayı bir fullleyelim arkadaşlar. Burası otomatik şeker kamışı yapacaktı bir yandan. Görüyorsunuz bakalım. Gördüğünüz gibi. Şu, ekelim abi. Şuraya da ekelim bir tane. Sandığa bakabilir miyiz? Ah, ne güzel baktık. Pek olmamış ama olsun. Burada durmadığımız için de olmuyor olabilir. Çanklar yüklenmediği için. Ee, güzel, şeker kamışı bayağı yaptık. Biz kaç tane kitap yapabiliyoruz? yirmi bir kitap, hatta yirmi beş kitap yapabiliyoruz. Çok güzel. Şu kitaplara şeker kamışlarını bir koyalım abi. Bir tane tekne yapayım. Şöyle tekne yapabiliyoruz mu ya? Tüh. Yapamıyoruz.
Abi bizim şimdi şuraya köprü yapsam mı şöyle? Kaba taslak bir köprü yapalım abi. Şöyle. Tamam mı? Buradan geldik şöyle. Gittik gittik gittik. Tamam mı? Burası bizim ev. Şuraya bir odun koyalım. Çıkıntı yapalım şöyle. Burası belli olur bizim evin olduğu taraf. Bir meşale koy abi şöyle. Benziyor mu bura diğer yerlere? Benzemiyor. Lan daha deminki yer değil mi lan bura? Ulan oğlum. Bak ters gidiyoruz. Burası değil. Bu taraf değil, tamam. Diğer taraf, diğer taraf. Bu taraf değil. Ulan ne inekmiş arkadaş, uğraştırdı bizi ya. Tamam, bu taraf. Şu işaret koya koya gidelim ya. Heh. Şöyle işaret koyalım. Ondan sonra aha iskelete bak. Şöyle işaretimizi koyalım arkadaşlar. Tamam, bura bizim evin ora. Tamam, burayı biliyorum. Buradan nereye gideceğiz abi? Lan ne inekmiş arkadaş. Bulacağım ineği de. Buldum ineği de şey yapamıyorum, getiremiyorum ya. Şöyle işaret koyalım. Tamam mı?